Evet arkadaşlar, hepinize selamlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bir derdiniz, bir tasanız yoktur. Yayınlarda genellikle hep karşılıklı sohbet edebiliyoruz ama videolarda maalesef ki bu şekilde ilerlemiyor. Ama ben yine de sormuş olayım. Şimdi herkes çekti, bir çekmedik sen kaldın dediler. Bir yapmadık sen kaldın dediler. Yayıncı oyunu varmış. Yayıncı simülasyonu, yayıncı simülatörü. Yayında dün birazcık girdik, oynadık. Nasıl bir şey diye bir keşfettik şöyle. Bu bölüm 1. Eğer ki beğenilirse tabii ki de devamı gelecek. Şimdi şöyle inceden bir başlayalım. Kayıtlı oyun 0.44'ten şöyle devam edelim. Şimdi çok fazla bir şey yapmadık daha. Kendimize bir tane ev tuttuk. Şöyle küçük tek odalı bir tane ev tuttuk. Düzenimizi falan şöyle yaptık. İşte bir monitör aldık. Bir kasa aldık. Saatimiz niye yamuk durmuş öyle? Saati tam şuraya koyalım. Heh. Koltuğumuz falan zaten eski. İlk başta verdiği koltuk. Monitörümüz duruyor. Şurada bir tane kitabımız var. Bir tane oyunumuz var. Öyle çok fazla bir şeyimiz yok şu anda. Yayın açamıyoruz. Çünkü biraz daha para biriktiriyoruz. Hatta saat kaç şu an? 8. Bir uyuyalım biraz. İhtiyaç enerji dolduralım. Şöyle 6 saat uyusak yeter mi bize? 8, 6 saat çok olur. 8 saat uyusak 6 saat bir uyuyalım. Saat 2. Heh, enerji. Şimdi bir de ihtiyaç giderelim. İhtiyaç doldur. Evde yemek ye 10 lira. Evde yemeğimizi de yiyelim. Saat sabahın 5'i. Bir saat sonra işe gideceğiz. Ama işe gitmeden önce şöyle isterse bir maillerimiz falan var mı bakalım. En son bize kimler yazmış, neler yazmış hemen bir kontrol edelim. Mailimiz hiç yok. Ulan hiç kimse de bu çocuk ne yaptı, yayınlara başladı ama nasıl keyfi falan hiç soran yok. Aa, bak babamız bizden para istiyor, boya parası. Keyfine müzisyen diyor ki ben sana diyor yardımcı olurum diyor. Sen yeter ki diyor burada ol diyor. Tamam. En son Pelin dedi yemeğe çıkalım falan demişti. Yemeğe çıksak ulan Pelin de bizi koparacak ya. Pelin de paranın derdinde. Neyse boş verin Pelin'i melini. Şimdi çok da geç kalmadan saat 5 işe gidelim gelelim akşama bir yayın açalım. İşe gidelim gelelim yayın açalım akşama. Bu arada biraz para biriktirdikten sonra artık enerji dolduralım. Hemen bir enerji içeceği çakalım şöyle.
Oh yarasın aslanıma. Mis. Sağlık mı düştü? Düşmez ya. Dur bakayım şimdi. Şöyle açalım. Evet, saatimiz 8. Bayağıdır hiç şeyin falan açmıyoruz. Bir yayın açalım şimdi. Şöyle sadece sohbet değil. Merhaba. Merhaba Switch. Buradaki programımızın ismi Switch bu arada. Merhaba Switch. Yayın kalitesi 113. İyi iyi. Sağlık sorunlarından dolayıymış ya. Ne yapalım ya? Oyun yayını da yapamıyoruz. Başlatalım bakalım. Eğer belirli bir takipçiniz yoksa en az 100 takipçi, sadece sohbet yayınları çok az etkili olacaktır. Sadece sohbet mini oyunlarda zaman akmaz ve puan sistemi işlemez. Ekranda beliren seçeneklerden istediğinizi seçip sohbetteki kişilerle etkileşime girersiniz. Bu seçenekler falan fistan. Geç bakalım oyuna. Şimdi kırmızı sohbetleri tıklayıp saygınlık kazanırsınız. Tamam. Ne demiş? Çeşitli videolar izle demiş. Artı bir izleyici gelir. Şu anki izleyicinin %75'i kadarı ekstra izleyici falan filan. Saygınlık %30 artar. İzleyelim. Aa bak ne dedi? Boş boş video izlemen takipçilerin hoşuna gitmedi. Seni takibe değer biri olmadığını düşündüler. Vay be, öyle mi? Ulan zaten sıfır takipçimiz var ya. Ulan zaten sıfır takipçimiz var. Bari 3-5 tane geleydi takipçi. Olsun olsun. Modlar ile sohbet. Moderatör modlar ile yaptığın sohbetten bize ne birader? Haklı. Haklı. Yani takipçiler bunu istemiyor ki. Ah tamam, abone yapalım. Çekilişi yaptığın şey kimsenin umurunda değil. Allah Allah. Lan ne yapacağız biz burada ya? İzleyiciler ile sohbet, bunu yapalım. Sohbetin bir etki oluşturmayacak kadar boştu. Radikal söylemlerde bulunsak Silivri soğuk. Politik konulara değinsek bu da olmaz. Bilimsel şeylerden bahsedeyim. Hakkında konuşmanın herhangi bir etkiye neden olmadı. Ya biz ne yapacağız bu kanalda ya? Frikik versek ban yeriz. Yok. Bu riskli, bu riskli. Yayın yasağı yiyoruz onda. Abone çekilişi mekilişi geçtim. Bunları da geç. Ya ne yapacağız biz burada şimdi? Oyunda şey yapamıyoruz. Oyun bilgisayar mı yapacağız yani? Kapat OBS. Kaç paramız var? Kaç paramız var? Ben gidiyorum ya. Kapat oturumu. Kaç? 2095 lira var. Kasa kurulumu. Neler var şimdi? Hepsi seviye 0 zaten. Hemen seviye 2 bir şey yapalım. Nerede? Hemen alışverişe git. Al, al bilgisayar al ya. Al ekran kartı, ekran kartı.
Monitör var zaten. Klavyeye gerek yok. Bunlar ne? Fare, mousepad'leri geç bunları. Mikrofon dursun şu anlık. İlk önemli olan bilgisayar parçaları. Seviye 0. Bunlar hep yok. Bunlar değil. Şöyle seviye 4 çok gelir bize de. Seviye 15 lira. Seviye 3. Seviye 4. 45 lira. Al. Ne bu? RAM'imiz tamam. Ekle bunu. RAM'i ekledim sepete. RAM tamam. Modem şu anlık dursun. Modeme ihtiyacımız yok çünkü. Kasamızı yenilemiştik. Kasaya da ihtiyacımız yok. Seviye 0 bunlar. Seviye 2, seviye 3. Megabyte, megabyte. Asus. Seviye 5'miş Asus. Seviye 4 alalım ya bunu. Anakartı. Bilgisayar çalışması için kesinlikle olmalıdır. Kalitesi artı 1. Ekle bunu da ekle. Ekle bunu da ekle. İşlemci ne olsun? İşlemci şöyle bakayım. Seviye 5 çok mu olur? Seviye 3 alsak işlemciyi. Ekle sepete. Şimdi bunlar bir de etkileşimli olmama ihtimali de var. Rastgele alıyoruz biz ama şimdi oyunda nasıl sistem nasıl işliyor onu da bilmediğim için. Ama olsun, dur ayarlayacağım ben onu şimdi. Şöyle bir başlayalım da. Ekran kartı almıştık sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Şunları bir ödeyelim. 390 lira tutmuş. Al bakayım ablacım. Al bakayım. Nerede benim evim? Şu bilgisayarı birazcık güçlendirelim. Ondan sonra duruma göre kasa kurulumu en iyi parçaları ekle. Ekledi mi? Herhalde eklemedi ya. Bakayım. Yok eklemedi, dur. Ha şey yapacağım ilk. Koliyi yerleştireceğim. Sonra çıkar. Sonra çıkar şunu da. Hop koy masaya bunu da. Tamam. Aç şimdi kasa kurulumunu. En iyi parçalar ekle. Ha tamam. Şimdi bunlar tamam. Şimdi eksik olan bizim neyimiz var? RAM seviye 4. İşlemci soğutucusu alacağız bir tane. Başka monitör tamam. Şu ikinci monitörü de şeye koymamız lazım. Şu kutuları ilk önce şöyle şey yapalım. F şuraya bırak. Bunu da bırak babacığım buraya. Hah. Gel ulan masayı kaldırdık. Masa nereye gidiyor? Masa dur sen. Senlik bir şeyimiz yok bizim. Bizim işimiz RAM'le. Tamam şuraya koy. Koy ikinci monitörü de şuraya. Aman aman yavaş modemi kıracaksın. Ya sen şurada bir dur. Modemi şuraya. Modem yok mu şöyle yüksek bir yer ya? Ha?
Ulan nasıl modemmiş bu ya? Lan dursun orada ya. Ne yapacaksın modemi zaten? Yayın açmıyorsun doğru düzgün ha. Geç bakayım şöyle. Hop. Şunu da şöyle koyalım ama biraz çevirelim bunu ya. Hah, tamam. Kasa kurulumu. Ne alacaktık? Ne alacaktık? Hemen bakıyorum. Klavye mlavye onlar dursun. Monitör tamam. Monitörlük bir durumumuz yok. Bir tane işlemci soğutucu alacağız. Bir tane işlemci soğutucu alacağız. Onu da PC mağazasına git. Bir tane güzel işlemci soğutucu çözelim şuradan hemen. O neredeydi? Ha, şurada olması lazım. Seviye 0, seviye 1, seviye 3, seviye 4, seviye 5. 250 lira. Al ya, bir şey olmaz. Giden para olsun ya. SSD'ler mi bunlar şimdi? SSD'yi... Ha bunlar... Bakayım. Bunlar HDD. Bunlar... Ha, SSD. SSD'yi şöyle seviye 9, seviye 7, seviye 5 alsak yeter. Bunlar işlemci soğutucu aldık zaten. Ekran kartı aldık. Bir tane de o zaman oyun alalım mı? Oyun en son ya da oyun alalım ya. Oyun da şart aslında şu an, biliyor musunuz? Oyun şart zaten şu an. Neler varmış neler varmış şöyle bakalım. Aa bak şu Pac-Man'i alabiliriz. Al Pac-Man al. Al bunu severim ben. Forever. Şu yarış oyununu da alalım. Tamam. Ablacım hayırlı işler. Ver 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 benim şeyi ver. Niye ödeyemiyorum ya? Param yok. Ha tamam. Ödedim. Hadi görüşürüz. Hadi hayırlı işler. Kendine iyi bak ha. Hop şöyle şimdi aldıklarımızı hemen bir çıkartalım. Hop. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Aa bu neymiş lan? Hediye mi verdiler bunu? Bunu herhalde hediye verdiler ya. O zaman şuraya koyalım bunu da. Ah şöyle ya. Şunu şuraya koy. Lan bu da mı hediye geldi? Bunu da buraya koy. İyi iyi iyi, güzel oldu. Evin içi bir şeye benzedi. Kasa kurulumu, en iyi parçaları ekle. Oo, şimdi canavar gibi oldu. Hemen çalıştır bakalım. Ya Allah bismillah. Aa, kasa çalışmıyor. Ne oldu lan? Aa, parça eksik diyor. Ne eksik? Ekran kartı 2. Acaba şey için mi? Dur dur, ikinci ekran çıkaralım o zaman ya. Çıkar çıkar. Yok. Onu istemiyorum ben ikinci ekran.
Gene eksik. Allah Allah. Ulan ne eksik? Ekran kartı 2, ekran kartı. Onları dur bakayım. Ekran kartı alıp gelelim o zaman. Abla selamun aleyküm. Hayırlı işler. Ya ekran kartı sıkıntımız. Hapşurdun mu lan sen? Sen hapşurdun mu? Korona değildir ya herhalde. Bu bakayım. Korona olacak bir tip yok ya bunda. Yok yok, bunda bir şey olmaz. Şöyle ucuzundan hemen, şöyle ucuzundan çok pahalıya kaçmadan bir tane seviye bir ekran kartı alalım. Başka ne alacaktık? Başka ne alacaktık? Anakartı biz yeniledik mi ya? Biz anakartı yeniledik mi? Bilmiyorum ki. Dur bakayım. Al ya, al, bir şey olmaz ya. Giden para olsun. Abla gel bakayım, ödeyeyim şunları, gideceğim. Acil işim var. Dur bakayım, orada kulaklık gördüm bir tane. Şu bizde olan 20 liralık olan. Ulan bize yakışır şöyle bir tane mavi. Al. Abla ver bunu da bana. Ver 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 ver. Sar sar. Ah tamam. 300 liramız kaldı. Ulan şimdi yayınlara başladığımızda şey yaparız ya. Ekran kartı takmadı mı? Tak bunu. Niye takmıyor? Ha dur tamam, pardon. Pardon pardon. Mobilya diyor. Ulan mobilya mağazasından ne almışız biz? Mobilya mağazası eşyası diyor. Ne çıkıyor içinden? Dur. RGB mi? RGB ayarlayalım. Yeşil olunca nasıl oluyormuş? Yok, mavi olsun ya. Ya gel bakayım. Şunu hemen şuraya kasanın üstüne de koyalım. Şekil yapalım biraz. Nerede kasa? Kasa kurulumu. En iyi parçaları ekle. Aa dur, ne oldu? Allah Allah, bilgisayar çalışmıyor. Ekran kartı seviye 1 şunu tak. Niye takılmıyor? Acaba uyumsuz mu? Uyumsuz mu yoksa? Ulan biz mantıksız iş yaptık aslında. Neden de? Bak. Ha hepsi tek seviye olacak. Ulan ne anladım ben bu işten? Ben gidiyorum. Saat kaç? 3:15. Enerji doldur. 2 saat uyu. Biz yanlış yaptık. Örnek veriyorum. Seviye seviye gidecektik. Tamam tamam tamam. Şimdi çözdüm ben. Seviye seviye gidecektik. Parçalar uyuşmadı ya. 680 lira var. Bilgisayar da açılmıyor şimdi. Ulan maile de bakamıyoruz.
Şimdi kasa kurulumu diyelim. Anakart seviye 6, seviye 0, seviye 4. Seviye 4 tak. Seviye 1 uyuşmuyor. Hepsini seviye 0 yapalım o zaman tekrar ya. Seviye 0. Seviye 0. İşlemci seviye 0. Seviye 0. Sıra sıra gidecektik. Biz çok zıpladık. Doğru doğru. Şunu birinci monitöre horse koyalım. İkinci monitör, üçüncü monitöre bir şey koymayalım. Klavye bu, fare bu, mikrofon bu, kulaklık. Şu yeni aldığımız kamera da bu. Tabi tabi kamerayı da değişelim bir araya. Hop çalıştır. Ha şöyle ya. Pelin yazmış mı? En son yemeğe götürüp bizi kopartacaktı yemekte. Bir bakalım yazmış mı, ne yapmış, ne etmiş. Ah yazmış. Modem mi yok? Nasıl ya? Ulan modem takmadık mı bilgisayara? Hah ulan internet en önemli etkeni yapmamışız. Ulan mail de gelmiş. Bakalım hemen Pelin mi yazmış? Babam param istiyor gene. Ne yapıyor ya? Kesin gene para istiyorlar bak. Aha anakart aldıktan sonra diyor. Anakart aldığını duydum. Diğer parçaları da yükseltmişsin sana. Bırakıyorum anakartı ve parçalarını bu şekilde yavaş yavaş yükseltebilirsin. Tamam anladım. Okey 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 tamam. Onu ben ayarlayacağım. Onu ben ayarlayacağım. Tamam ben o iş bende. Şimdi şu kutular, ulan bu kutuları satamıyoruz mu ya? R R R R oyunu şuraya koy. Bu oyunu da hemen şuraya koyalım şöyle. Nerede şeyimiz? Kutusu. Ha bir dakika, bunlar boş değil yalnız. Bunlar boş değil. Şimdi bunun farkına da varalım. Doğru doğru. Onlar dolu. Bunlar bilgisayara takılı değil ya. Neyse şimdilik ilk video bu kadar olsun arkadaşlar. İlk videomuz bu kadar olsun. Eğer ki serinin devamını istiyorsanız, daha düzgün çek şu şeyi diyorsanız, <laughs> oyunu takip ederek çek diyorsanız, tabii devamını da çekmeye çalışacağım. 680 lira paramız var. 15. gündeyiz. Daha hiçbir şey yapamadık. Bir monitör aldık, kulaklık aldık falan fistan. Oyun aldık işte. Tek gözlü bir odaya çıktık. Ulan gene bir şey aldı bu ya. Hah. Tek şeyli bir odaya çıktık. Şu tavanlara falan da bir şeyler yapmak lazım. Bu odadan kurtulmak lazım. Halıyı malıyı bir değişelim biraz paraya bulursak. Yani ilk bölüm bu olsun arkadaşlar. Tabii devamını beğenirseniz, severseniz devamını da mümkün olduğunca atmaya çalışacağım. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.